Elimizin altında, çantamızda, arabamızda, neredeyse her yerde bizimle birlikteler. Ama hiç düşündünüz mü? Bu küçük kurtarıcıları, yani ıslak mendilleri kim, ne zaman buldu? Her büyük icadın bir ihtiyaçtan doğduğu söylenir ya. İşte bu, tam olarak kahvesini döken bir adamın hikayesi. Yıl 1957. Arthur Julius isimli bir kozmetik ve parfüm üreticisi, New York'un hareketli caddelerinde arabasıyla seyahat ediyor. Bir anlık dikkatsizlikle elindeki kahve dökülüyor. Telaşla kağıt peçetelere uzanıyor ama nafile, yapışkan lekeyi temizlemeye yetmiyor. İşte tam o anda aklına parlak bir fikir geliyor. Ya bu peçete zaten nemli olsaydı, içinde temizleyici bir solüsyon bulunsaydı? Bu basit soru, modern hayatın en pratik ürünlerinden birinin doğuşunu müjdeleyecekti. O talihsiz ama bir o kadar da ilham verici kazanın hemen ardından Arthur Julius, küçük bir laboratuvar kurarak işe koyuluyor. Farklı kumaş türlerini, çeşitli sabunlu ve parfümlü sıvılarla ıslatarak denemeler yapmaya başlıyor. Amacı, hem etkili bir temizlik sağlayan hem de tek kullanımlık, pratik bir ürün yaratmaktı. Uzun denemelerin sonunda, pamuklu küçük bezleri özel bir solüsyonla nemlendirip, tek tek paketleyerek ilk prototipleri hazırlıyor. Ve işte, tarihin ilk ıslak mendili böylece dünyaya gelmiş oluyor. Julius, bu pratik icadına akılda kalıcı bir isim bulmakta gecikmedi: Wet-Nap. Yani ıslak peçete. Buluşunun potansiyelini gören Julius, 1960 yılında patentini alarak ürününü ticari dünyaya tanıtmaya hazırlandı. Ancak Wet-Nap'in asıl büyük çıkışı beklenmedik bir ortaklıkla gerçekleşti. Kentucky Fried Chicken, yani KFC, restoranlarında o meşhur yağlı tavuklarını yiyen müşterilerinin ellerini kolayca temizleyebilmesi için bu küçük paketleri dağıtmaya başladı. Bir anda milyonlarca insanın eline geçen bu sihirli bezler büyük bir sansasyon yarattı. Artık insanlar sadece ellerini değil, eski ve zahmetli temizlik alışkanlıklarını da bir kenara bırakıyordu. 1970'lere gelindiğinde Wet-Nap'in ünü Amerika sınırlarını aşarak Avrupa ve Asya'ya yayıldı. İlk başlarda restoran ve havayolu şirketlerinin lüks bir hizmeti olarak görülse de, kısa sürede herkesin hayatına dokunan bir ürün haline geldi. Uzun yolculuklara çıkanlar, bebeklerinin hijyenine özen gösteren aileler, zorlu şartlarda görev yapan askerler, herkes için pratik ve hayat kurtaran bir çözüm sunuyordu. 1980'lerden sonra ise ıslak mendil artık modern yaşamın vazgeçilmez bir parçası, adeta sessiz bir kahramanı oldu. Bu küçük paketler sayesinde anladık ki, temizlik sadece su ve sabunla değil, aynı zamanda parlak bir fikirle de sağlanabilirdi.
Kimi buluşlar büyük gürültülerle dünyayı sarsar, kimileri ise hayatımıza sessizce sızarak onu derinden değiştirir ve kolaylaştırır. İşte ıslak mendil de bunlardan biri. Küçücük bir kahve lekesiyle başlayan o yolculuk, bugün milyarlarca insanın cebinde, çantasında, evinde devam ediyor. Bu hikaye bize şunu hatırlatıyor. Bazen devrim yaratmak için devasa laboratuvarlara, büyük bütçelere değil, sadece bir anlık dikkatsizliğe, bir hataya ve o hatadan ders çıkarıp neden olmasın diye sormaya cesaret etmek gerekir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu gibi ilham verici hikayeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.